Arkadaşlar şu anda e, Erikli'deyiz. Erikli sahilindeyiz. E, festivalin yapıldığı alandayız. Şu anda tel örgülerin içindeyiz. Burası belediyenin tesisi. Arkadaşlar çektiler. Şimdilik müsaade edilmiş ama seneye burasının ne olacağı çok belli değil. MUÇEV burayı kiraladıktan sonra üçüncü şahıslara kiralayacağını söylemiştik. E, ve buranın bu hale geleceğini de defalarca anlatmıştık. Ancak şunu bir kere daha e, tane tane anlatmak istiyorum. Çünkü belediye başkanı e, burasını eğer belediyeye verseydik biz mecliste reddettiğimiz için bu hale gelmezdi diyor. Meclis tutanaklarını en az iki kere açıklamalarda okudum. Burası Çevre Bakanlığı tarafından belediyeye de verilseydi, çevrede verildiği halde değişen hiçbir şey olmayacak. MUÇEV kiraladıktan sonra üçüncü şahıslara kiraladı ve etrafı tel örgülerle çevrildi. Eğer belediye kiralamış olsaydı gene sekiz yüz bin lira civarında bir parayla kiralanacaktı ve belediye başkanının kendi beyanatı da var meclis konuşmasında, o da üçüncü şahıslara kiralayacaktı. Yani para her halükarda etken olacaktı. Belediye de alsa da, MUÇEV de alsa burası kamunun yararına kullanılmaktan çıkacak. Nitekim öyle oldu. Bu daha ilk yıl. Burada bir sorun var. Teller çevrilmiş. Yani insanlar içeriye nasıl girecekler, ne yapacaklar? Tesisleri görüyorsunuz. Bunun kanuni bir takım engelleri var. Yapılmaması gereken şeyler de var. Ee, onları avukat arkadaşım, Volkan arkadaşım size açıklayacak. Ama Erikli'nin hali on bir tane yerden bir tanesi burası. Belediye, eski belediye oteline kadar olan alan sahile kadar mendirek de dahil komple tellerle çevirmiş vaziyette. Balık tutmak için mendirekten bile geçemiyorsunuz şu anda. Nasıl işleyecek göreceğiz. Belediye başkanı bu konuda ne diyecek, ne düşünüyor, engelleyecekler mi? Bakalım, izleyeceğiz, onları da göreceğiz.
Bizim kavgasını ettiğimiz mevzu buydu. on bir tane yerin. Yani bunu işletenin adı Keşan Belediyesi de olsa, MUÇEV de olsa, kim olursa olsun insanların sahile girme hakkını gasp edemezsiniz. Yani bu yasada da çok açık net. Evet. Belki kumlar kiralanabilir, işletilebilir. Biz bu konularda olmasın demiyoruz ama insanların da denize girme, kuma basma özgürlüğünün önüne geçemezsiniz. Geçtiğimiz yıllarda burada engellilerle ilgili çok bir takım başlangıçlar yapılmıştı. Sayın Başkan yeniyken, tazeyken burayı daha da geliştireceğiz falan böyle bir heyecanlıyla girdi ama bugün geldiğimiz noktada ben bende bir hayal kırıklığı oluşturdu. Yani bırakın e, normal vatandaşı, engellilere bile burada e, denizinden, kumundan siz bu haktan mahrum edebiliyorsanız burada oturup bir değil, üç kere, beş kere düşünmeniz lazım. Çünkü bu işin sonu, hukuksuzluğun sonu, adalet elbet bir gün yerini bulacak.
Merhabalar. Gördüğümüz gibi şu an kıyımız işte çitlerle, tel örgülerle çevrilmiş ve ulaşım, kıyıya ulaşım, denize ulaşım sadece bir geçiş noktasından sağlanıyor. Şu an Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, inisiyatifiyle, bir uygulamayla şu an burası bir kiralanmış durumda. Ee, biz tabii buna karşı olduğumuzu belirtmiştik.
Fakat e, bu kiralanma yapılmış, bunun ki kıyı kanununa uygun olması yapıl- yapılması lazım. Yani kiralanma yapılmışsa bile kıyı kanunundaki maddeler ihlal edilemez. Ve orada da diyor ki kıyı kanunu altıncı maddesi, kıyı herkese açıktır, kıyı, deniz herkese açıktır ve serbestçe geç, geçilmesi gerekir. Çit, tel örgü yapılamaz. Maalesef gördüğümüz gibi şu an boydan boya e, tel örgülerle çevrili ve içeri giriş maalesef e, sıkıntılı. Geçen sene e, hep beraber burada belediye başkanımızla beraber engellilere uygun bir e, plaj olduğunu, kumsal olduğunu hazırladığımızı ve daha iyi hale getireceğini e, konuşmuştuk. Bir açılış yapmıştık. Maalesef şu an görüyoruz yapılanlar bozulmuş. Yani yeni bir şekilde yapılacağı söyleniyor ama ne yapacağını biz de bilemiyoruz. Ee, daha iyi olmasını diliyoruz ve Erikli'nin girişinde yani veya uç noktasında değil de Erikli'nin her bir noktasında engellilerin rahatlıkla e, denize girebileceği platformların oluşturulmasını istiyoruz.
Bir sıkıntı şurada. Ben defalarca Sayın Belediye Başkanımıza sordum. Keşan'ın yararına olmayan, Keşan'a zarar verecek şeylerde Keşan Belediye Başkanı hepimizden önce tepki vermesi gerekiyordu. Bu F S V O limanla ilgili sordum. Hiçbir tepkisi yok. Buçe'yi burayı kiralarken de sorduk. Tepkisi yok. Teller çevrildi. Şimdi ben ne tepki vereceğini merak ediyorum. Yani eğer sen Keşan'ın belediye başkanıysan, Keşan, Saros Körfezi, sahiller zarar görüyorsa, e, Volkan arkadaşım da söylediği gibi kanunsuz şeyler yapılıyorsa, burası kiralanırsa, peşkeş çekiliyorsa, belediyeye ait olan e, mücavir alanlar kiraya veriliyorsa ve sen sesini hiç çıkarmıyorsan Keşan'a çok fazla zarar veriyorsun. Bence artık Keşan'ın belediye başkanı gibi davranmalı. Üstelik iktidarın belediye başkanı, bunlar engellenebilir, bunlar düzeltilebilir ama e, tavrını açıkça koyması lazım. E, üstelik bir de arkadaşlar e, bir e, çektiğiniz fotoğrafını bir yazı asmışlar pandemi nedeniyle teller yapıldı diye. Aklımızda kimse dalga geçmesin.
E, kıyı kanununa göre mücavir alanlarda e, kıyıların kıyı kanununa uygun kullanımı, yet-, kullanımını denetleme yetkisi belediyelerde. E, o nedenle kıyı kanununa uygun bir kullanım olup olmadığının denetleme yetkisi belediyemizdedir. Yani e, bu yönden de belediyemizin bir kaçarı yok. Yetkisi kendisinde, e, gelip burada yetkisini kullanmasını istiyoruz.
Çevre İl Müdürlüğü'nün e, bize hediyesi bunlar. Son beş altı yıldır. Ben direkt oraya bağlayacağım. Çok da fazla böyle sevmiyorum dolambaçlı konuşmayı. O Çevre İl Müdürlüğü'nün yöneticilerini ben burada görmek istiyorum. Yani bir, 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 bu, bu şehirde yaşayan, bu şehre e, emek veren bir insan olarak gelip bizim gözümüz içine baka baka bu kat katliama nasıl izin veriyorlar? Bu peşkeşe nasıl müsaade veriyorlar? Veya buradan rantları ne? Bunu çok çok merak ediyorum. Gelip burada e, basın yoluyla değil ama gelsinler bizim suratımıza söylesinler. Siz bu Saros'u nasıl bu kadar böyle hoyratça ona buna e, verebilme cüretini kendinizde görebiliyorsunuz. Çevre İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar sesleniyor. Bunu lütfen altını çizerek bir kere daha sizin aracınızla söylemek istiyorum.
Bu, bu, bu başka yerde olmuyor. Saros'un diğer tarafında olmuyor. Yani orada da Çevre İl Müdürlüğü var ama Saros'un hiçbir tarafını, yani Çanakkale bölgesine ait hiçbir tarafını e, bırakın bir şey yapmayı, e, kırmızı çizgiyle çizmişler, bölmüşler. Buraya dokunamazsınız ama Saros'un diğer tarafına, işte Sazlıdere'den tutun yaylaya kadar, her türlü Enez'e kadar e, e, ırzına geçebilirsiniz, affedersiniz. Durum bu. Ben de diyorum ki bu, bu yetkiyi, bu cüreti hangi kanuna, neye göre veya biz kimseden korkmuyoruz veya buyurun biz yapıyoruz, siz ne yapabiliyorsanız yapın diye bir şeyler söylesinler bize. Yani ben bu konuyla ilgili e, kendilerinden böyle bir açıklama bekliyorum.